Evet, merhaba arkadaşlar. Yine bir mekanizmanın üzerine gelen, mekanizmada elemanlar üzerine gelen kuvvetleri bulalım. Evet, burada diyelim ki bir şasemiz şu şekilde. Bunun şu arada yatay olarak hareket eden bir blokumuz var. Ve burada evet, diyelim ki biz bir silindirik parçayı şu araya yerleştirmişiz ve bunu sıkmaya çalışacağız. Bu parça, evet, buradan iki pimli bir elemanımız var. Yine buna bağlı olan evet ve şu arada yine bir üçüncü bir şey pozisyonda iki pimli bir eleman daha var. Ve diğeri yatay olarak evet, bunu da şu araya pimli şaseye tutturmuş olalım. Evet, böyle bir mekanizmamız var. Burada şuraya bir kuvvet uyguladığımız zaman, diyelim bu A noktasına bir kuvvet, F kuvveti uyguladığımız zaman bu kuvvet bu pim noktalarına, buna O1 diyelim buraya. Şuraya O2 olsun. Bunun, evet, yani bunlar aynı eksende olsun şöyle biraz. Şunun, evet, şu açı 30 derece. Şurası 45 derece. Evet, buraya A noktası demişiz. Buraya B noktası demişiz. Şu ara C noktası. Şuna da D noktası demişiz. Yine bu mesafeler olarak da şu F kuvvetinden bu pim arası Evet, burası 150 milimetre olsunlar. Burası 850. Tabii bunun toplam boyu da 1 metre oluyor. 1000 milimetre değil mi? Şurası da. Şurası da 1000 milimetre olursa. Şimdi bu durumda bu yuvarlak parçayı şuradan etki eden P kuvvetini F cinsinden bulalım. Evet, şimdi bu şekilleri inceleyecek olursak, bakın burada 3 tane iki pimli eleman var. Şimdi şu eleman düşey doğrultuda. Önce şundan başlayalım. Yani bizde 3 pimli elemandı aslında. İşte birisi şu arada. Diğeri pim burada. Şunu şuraya bir kuvvet uygulamışız. Evet, bu F kuvveti. Bu şurada doğru bastığımız zaman aslında şu kuvvet de FB kuvveti diyelim. Bunun dengelenmesi için bu şekilde olacak. Şu O1 kuvveti de bu da yukarıdan aşağı olacak. Yani FO1 bu şekliyle böyle bir denge. Biz şurada kuvveti bulmak için FB'yi bulmamız gerekiyordu. Bunun için şu mesafeleri burada 850 verilmişti. Burası 150 milimetre olarak. Yani burada biz toplam moment O1'e göre moment alırsak F çarpı, evet bu saat yönüne pozitif vererek F çarpı 850 artı 150 1000'di. F çarpı 1000 eksi FB çarpı 150. Evet, buradan biz FB'yi 0,66 F'in 0,66 olarak bulmuş olduk. Şimdi gelelim şurada 3 pimli eleman. Aslında şunu çizecek olursak daha doğrusu veya şöyle bakacak olsak, şimdi şu malzeme rigid olsaydı şuradan bastığımız zaman şunların zaten kuvvetleri şu yönde ama öncelikle bu basmada mı çekmede mi diye düşünüyorduk. Bunu bastığımız zaman BC elemanın boyu kısalıyor. Ne demektir bu? Bu basmaya çalışıyor. Aynı şekilde CO2'nin de boyu kısalıyor. Bu da basmaya çalışıyor. Yani buradaki kuvvetler hani işte BC'yi şuraya çizecek olursak BC Evet, bu basmaya çalışıyor. Ne demektir? İşte bir kuvvet bunu şu şekilde itiyor. Diğeri bu C, D, O2C nasıl yapıyordu? Yine onu da çizecek olursak. Bu da evet, bu da şu şekilde basıyordu. Biz burada şu C noktasında kuvvetleri birleştirecek olursak, şurası C noktasıysa bizim, evet, aslında şu birleşim yerlerinde biz şu kuvvet, şu arada 30 derecelik açısı vardı bunun. Yani bu şu arada, şurası 30 derece. Bu kuvvet buna, şu C noktası burası olduğu için aslında buna FD diyecek olursak, aynı şekilde şu da 45 dereceydi. Yani biz bunu 45 derece demek şu şekilde. Evet, burası FO2. Şu ara 45 derece. Evet, diğer bu FB yukarıdan aşağı geliyordu buradan. Evet, burası FB. Şimdi bizim bu durumda şurası 60 derece. Dolayısıyla şu açı, şunu şöyle yapalım. Burası 30 ek artı 45, 75 derece. Evet, bunu tekrar düzenleyelim. Bunu burada bir şimdi burası 30 derece olursa şu ara 120 dereceydi şurası. Şurası da 45 derece. 90 artı 45'te burası 135 dereceydi.
Şimdi biz şu açıyı nasıl bulacaktık? Burası 60 dereceydi. Evet, bunu yanlış yaptım. Burası 60, burası 45'ti. Şunu düzeltelim. Burası 60, burası 45'ten 105 derece. Evet, burası 105 yapıyordu. Burası 105. Evet. Şimdi aslında şunu tekrar şuraya yazalım. 60 artı 45. Şurası 30 ama burası 60 derece. 105 dereceden. Şimdi bizim sinüs teoremi ne diyordu arkadaşlar? Sinüs teoreminde FB'yi bulmuştuk. FB'nin sinüs 105'e oranı ne eşittir? FD'nin sinüs 135'e oranı. Evet, bunu FO2'nin sinüs 120'ye oranı. Biz buradan aslında bu FB yerine biz FB'yi bulmuştuk burada 0,66 F'ti. Yani buna biz burada FD'yi bunları içler dışlar çarpımı yaparak 4.8 F olarak buluyoruz. Yine şunu kapatırsak, şundan şunu çarparsak, yani FO2'yi de 5.95 F olarak buluyoruz. Şimdi FD'yi F cinsinden bulduk. Yani burada şu F'de yani ne vardı burada aslında onu tekrar çizecek olursak buraya. Şöyle bir kayan kızağımız vardı. Bu kızak şurası D noktasıydı. Ve bu D noktasının gelen kuvvet yatayla 30 derecelik açı yapıyordu. Yani burası FD'ydi. Ve P kuvvetimiz hani bizim bir silindirik parçaydı. Şu şekilde olursa bu da buna da P demiştik. P kuvvetiyle basınç oluyor. Burada bir de şu yönde dengelemek için normal kuvvet vardı. Aslında biz bunu P'yi bulmak istiyorduk burada. Toplam Fx'ten Nedir bu? İşte FD çarpı 30 dereceydi bu. Kosinüs 30 eksi P eşittir sıfırdan. Buradan P'yi 4.25 F olarak. Biz burada FD'yi 4.8 olarak bulmuştuk. Yani burası 4.8 F çarpı kosinüs 30 eşittir P'den. P'miz 4.28 F olarak. Yani bu sistemde buradan bir kuvvet uyguladığımız zaman şurada sürtünme sıfır olursa bu parçayı uyguladığımız kuvvetin 4.25 katı olarak basmaya uyguluyoruz. Evet, burada sistemi nasıl yaptık? Yine tekrarlayacak olursak. Şurada 3 tane iki pimli eleman bir noktada birleşmişti. Bunun için şu üstteki kolu analiz ederek zaten bu düşey pozisyonda olduğu için BC bu aşağı doğru inerse BC basmada olacaktı. Dolayısıyla bu denge için BC yukarı doğru, bu da aşağı doğru. Dolayısıyla biz O'ya göre moment alarak FB'yi F cinsinden bulmuş olduk. Yine şu biliniyorsa diğer kuvvetleri de bu şekilde poligon çizdik ve buradan FD'yi 4.8 F olarak bulmuş olduk. Buradan da yine evet buradan X yönünde kuvvetlerden giderek F'i de P'yi de 4.25 F olarak. Evet, burada diyelim ki F'imiz eğer 100 Newton'luk bir kuvvet uygulamış olursak burada P'nin değeri 4.25 çarpı 100'den 425 Newton olarak bulmuş oluyoruz. Evet, bunlar basmaya çalışıyordu. Bu elemanda basmaya çalışan elemanlarda evet bunu diyelim ki şöyle bir dikdörtgenler prizması şeklinde işte şurası 10 milimetre olsaydı, işte yan tarafı 5 milimetre yan taraf olsaydı, bu kuvvetler bilindiği için şu arada basma gerilmesi sigma Burada FC'nin, değil mi? Burası D ve C noktasıydı. FD'nin alana oranıydı. Burada FD 4.8'di. Yani bizim FD 4.8 F'ten biz F'i 100 olarak bulursak bu işlem 4.8 çarpı 100'den 4800 Newton. Evet, burası 4800 bölü alan nedir? Alan burada 5 çarpı 10'dan 50. Evet, burayı 50 yapacak olursak biz burada bir basma gerilmesi vardı. Evet, 480 bölü 50'den 9.6'lık megapascal. Evet, bizim işlemlerimizde kuvveti Newton olarak gösteriyorduk. Alanda milimetre kare olarak. Burada 9.8 megapaskallık bir basınç oluşmuş oldu burada. Bu pimleri düşünecek olursak işte burada bağlantıda, evet, şu arada diyelim ki bunlar tek bir malzeme olarak, yani şurada evet, üstteki parçamız bir pim takılmış ve bunun üzerine bir şu yan tarafa bir eleman, bir diğer eleman bunu da arka tarafa yerleştirecek. Tek pimle bunları bağlamış olursak, yani bu pimin şöyle çizersek buradaki pimde şundan dolayı bir kopma meydana geliyor, kesme. Bir de şundan dolayı kesme. İki tane burada kesme durumumuz var. Yani şu ortaya gelen kuvvet, evet, buradan FB'yi 0.66 F olarak, yani burası FB, F'i 100 olarak şey yaparsak burası 660. Bunları da 5 milimetre kalınlığında, çapı 5 milimetre olursa burası kesme gerilmesi, birinci kesme gerilmesi, evet, bu 660 Newton. Şunda ne yapıyordu? Şuradaki kuvvet neydi? Bu F'teydi. Bu da 4800'dü.
Evet, şu taraftaki de FO2 yüzünden 500 5595'ti burası 500. Evet, burayı 595. Bunu biz burası 480, yani FT'miz 4.8 çarpı 100'den evet, 4800 yapıyordu, doğru. 9.6 megapaskallık basınç. Şimdi burası 4800. FB ise burada 66 Newton. Bu FB 0.6 F'i, evet F'i 1000 vermiştik biz. 1000'den çarpı 660 Newton yapıyor. Şimdi burada 3 tane kuvvetimiz var. Bir kesme şurada şu kuvvetten dolayı oluşuyor. Diğer kesme de şundan dolayı düşünebiliriz biz. Evet, burada 5.95 F, FO2, burada FO2 bulalım. Yani şurası FO2 idi. 5.95 F'ten demiştik. F'i de 1000 alırsak evet, burası 5950. Şimdi birinci kesme gerilmesi şundan dolayı olacak. Yani buna tau 1 dersek FT bölü alandan gidecektik. Burası 4800. Burası ise pi çarpı 5 milimetrenin 5'in karesi bölü 4'tü. Evet, bunu evet, burası 244.46 megapascal. Evet, ikinci şey de şuradan, yani tau 2 de FO2'nin alanı bölümü şekliyle burası 5950 idi. Yine pi d kare 5'in karesi bölü 4'ten evet, kesme Evet, burası 303 megapascal. Evet, demek ki bu işlemde burada bir pimimiz var. Bu pim 3 tane kuvvetten dolayı kesmeye çalışılıyor. Birinci kuvvet FT'den dolayı, diğer kuvvet de şundan dolayı düşünürsek, evet, dolayısıyla FT'nin A'ya bölümü ve FO2'nin A'ya bölümü şekliyle bu problemi bu şekilde çözmüş oluyoruz. Demek ki böyle bir eleman verildiğinde biz bunu önce kuvvetlere ayırdık. Daha sonra kuvvetlerin bir normal gerilme, kendimiz öyle değerlendirme yapacak olsak, yani bu kesit 10 milimetreye 5 milimetre ise, buradaki çap da 5 milimetrelik pim olarak girmişse, bu basma gerilmesiydi. Aslında bunu basmayı eksi olarak da gösterilebilir. Çünkü malzeme
Günaydın.
yani.
Nasıl oldu Cengiz Bey? Ders mi yapıyorsun?
Cengiz Hoca makine mühendisliği.